Arkadaşlar ikinci günden herkese merhabalar. Videomu açtığınız için çok teşekkür ederim. Bugün okula gidiyoruz. Ee, yaklaşık bir yirmi dakikalık bir yolum var. Yola çıkacağım. Daha sonra videoyu keseceğim. Ee, okula yaklaştığımda tekrardan açacağım. Okula geldiğimde, okula girerken vesaire hepsini göstereceğim. Keşke dersin işleyiş tarzını gösterebilsem sizlere. Ee, fakat mümkün olmuyor o tarzda şeyler. Çünkü tamamen yasak. Yani genellikle açık alanlarda, halka açık olan alanlarda, e, video çekmek tarzında şeyler yasak. O yüzden asla ve asla e, video çekemiyorum. Ama e, markete falan gittiğim zaman çaktırmadan video çekmeye çalışacağım kesinlikle. Arabam çok ufak olduğu için kamerayı çok değişik bir şekilde takmak zorunda kaldım. Ee, şimdi yoldayım. İlerliyoruz. Ee, şu an evimin otoparkından çıkacağım. Ondan sonra e, otobana, otobana gireceğim. Yaklaşık dediğim gibi bir yirmi dakikalık bir mesafem var. O mesafeyi kat ettikten sonra okula ulaşacağım. Ee, az önce bir dün akşam aslında ben video çektim. Onu daha paylaşmadım ama ne kadar kötü park ettiklerinden bahsettim. Yan tarafımda görebilirsiniz. Yani paralel park konusunda gerçekten rezaletler. Ee, şimdilik e, otobana girene kadar videoyu devam edeyim. Otobana girince birazcık etrafı göstermek istiyorum sizlere. Otobanların veya yolların ne kadar kötü olduğunu hep beraber görelim. Gerçekten çok kötü yolları var. Yollar asfalt değil. Ee, şehir içlerinde asfalt ama e, Türkiye'deki gibi sessiz asfalt kullanılmamış. Ee, delikler falan çok fazla var yollarda ve özellikle Los Angeles bölgesinde gerçekten araba kullanmak tamamen bir eziyet. Ee, şimdi, şimdi benim gireceğim yolda altmış freeway diye geçiyor orası. Ve inanın o yol rezalet bir yol. Ee, kesinlikle araba kullanmak istemeyeceğiniz bir yol ve emin olun o yola girdiğiniz zaman arabanızın ön takımlarını falan çok kısa sürede dağıtabilirsiniz. Ee, şimdi o yola gireceğiz. Zaten muhtemelen kameranın sallanmasından, vibrasyonundan anlayacaksınız yolun ne kadar kötü olduğunu. Ee, şimdi gidiyoruz. O trafik de başlamış.
Az önce yanımdaki arabayı gördünüz. Ee, gerçekten eğer yolda, şöyle söyleyeyim, yola katılıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle şeritte, yani otobanda devam eden araba kesinlikle sizi yola katmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ee, sebebini bilmiyorum. Gerçekten çok ilginçler. Araba, araba kullanma konusunda gerçekten çok ilginçler. Mesela selektörden kesinlikle anlamıyorlar. Ee, hızlı şerit, yavaş şerit kavramları yok. Kesinlikle yok. Ee, onun dışında gerçekten dediğim gibi ehliyet alması çok kolay. Ehliyeti bir yazılı olarak alıyorsunuz. Bir de birisi yanınıza oturuyor. Kendi arabanızla gidiyorsunuz, sınavı alıyorsunuz. Kol sinyalleri var. Ee, ben onu ilk başta bilmiyordum. O ağır kusur olarak geçiyor. Ee, hala da bilmiyorum gerçi. Galiba bu soldu, bu sağ, bu stoptu. Galiba öyle bir şeyler vardı. Çok net hatırlamıyorum. Ee, yolu göstereceğim. Şimdi şöyle yapalım. Ben şu kamerayı şuradan alayım. Şöyle, şöyle koyacağım aslında. Önüme koymak istiyorum. Şu şekilde, evet. Böyle koyarsam muhtemelen yolları göreceksiniz. Yol bahsettiğim gibi gerçekten çok kötü. Ee, insanların araba kullanması az önce de söylediğim gerçekten çok kötü. Sinyal verir vermez şerit değiştiriyorlar. Yani şeridi kendilerine ait zannediyorlar. Gerçekten bizim araba kullanma tarzımız gerçekten çok çok üst seviyede bu insanlara göre. Şimdi ben bu yolda aşağı yukarı yirmi dakika devam edeceğim bu şekilde. Ee, tamamen yirmi dakikalık ben böyle bir video çekmek istemiyorum. Sizin de başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ee, şöyle yapalım. Ben video çekme işlemim bittiği zaman, çünkü okulumun olduğu bölge gerçekten çok güzel bir bölge. Tamamen kasabamsı bir hava var. Ee, oraya geldiğim zaman ben tekrardan kameramı açacağım ve size kasabamsı havayı yaşatacağım. Görüşmek üzere yirmi dakika sonra. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Tekrardan ikinci videoma hoş geldiniz. Ee, şu an okula gidiyorum, bildiğiniz gibi az önce de belirttim videonun ilk bölümünde. Ee, şu an trafikteyim. Yani çok ilginç bir şekilde trafik var. Normalde trafik olmuyor. Ee, Amerika'da otoban sisteminin nasıl işlediğinden bahsedeyim isterseniz birazcık. Otobanlarda genellikle altmış beş mil sınırı var. Bazı yerlerde yetmişe çıkıyor bu hız sınırı. Ee, seksene çıktığını da görmüştüm, mevcut. Ee, hız sınırını aşarsanız ne oluyor onu söyleyeyim. Hız sınırını aşarsanız eğer polis sizi yakalarsa ceza kesiyor ve bu ceza hani çok yüksek rakamlara ulaşabilir. Ee, öyle bir sıkıntısı var. Ee, onun dışında tır beni sokmamaya çalışıyor da ben Türk olduğum için giriyorum. Aa, bakayım şuradan şöyle devam edeyim birazcık. Bu şeritten devam edeyim. Yani trafiği şey yapmaya çalışıyorum, azaltmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Şu arkadakine teşekkür edeyim de. Sağ olsun kadın gülerek cevap verdi bize. Ee, o da gördü çünkü tırın beni sokmamaya çalıştığını. Ee, hiç problem yok. Gerçekten çok güler yüzlü insanlar. Gerçekten çok saygılılar. Bir önceki videomda da söylemiştim. Ee, trafik nasıl ilerliyor? Trafik genellikle insanlar dediğim gibi hani yüzde seksen beşi gerçekten araba kullanmaktan bir haberler. Ee, az önce mesela kaza oluyordu önümde. Ee, onun dışında araba kullanması burada çok basit. Yani özellikle biz İstanbul'dan veya Türkiye'den gelen bir insan için çok basit. Ee, az önce polislerden bahsetmiştim. Tekrar o konuya geri döneyim. Polisler genellikle çok şeyler. Yani normal hayatlarında benim polis komşum vardı. Normal hayatlarında muhteşemler ama işlerine geldiği zaman asla taviz vermek yok. Ee, nasıl bir örnek verebilirim? Mesela ben geçen sefer çevrildim. Spor salonundan çıkmıştım. Ee, arabamın farlarını açmayı unutmuşum. Sadece kısaları açmıştım. Uzunları açmadığım için beni çevirdi. Alkol var mı vesaire bu tarz sorular sordu direktman. Zaten siz arabadan asla inemiyorsunuz. Camınıza geliyor. Camınızı açıyorsunuz. Konuşmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra e, geldi sordu. Alkol var mı vesaire, nereden geliyorsun? Ben dedim spor salonundan geliyorum. Ondan sonra test edebilir miyiz dedi. Tabii ki dedim ama dedim ben spor salonundan geliyorum dedim. Hani işte spor çantam da yan koltuktaydı. Dedim yan koltuğuma bakabilirsiniz. Bana dedi bu kadar ne kadar yalan, bana dedi ne kadar yalan söyleyen o var tahmin dahi edemezsin dedi. Dedim tabii ki doğrudur. İndim aşağı. Arkadaşlar yaptığı teste inanamazsınız. Aa, bizde elektronik üflüyorsun, çıkarsa çıkıyor, çıkmazsa yoluna devam ediyorsun. Yaptığı test Parmağımı takip etmeni istiyorum senden dedi. Ee, parmağını gözlerimin ortasına şu şekilde yerleştirdi tamamen. Ve inanır mısınız, kafamı oynatmadan parmağını buraya kadar götürüyor. Ve benim bunu takip etmemi istiyor. Ayık kafayla ben bunu zar zor takip ettim. Sarhoş olsan gerçekten takip edemezsin. Mümkün değil öyle bir şey. Ee, ama bana göre saçma. Yap elektronik, üflesin adamlar gitsin. Yani çok saçma. Ee, onun dışında benim okuluma da az kaldı. Ben biraz sonra kameranın açısını tekrardan çevireceğim. Siz de görebileceksiniz bu şekilde. Aa, dersim de başladı sağ olsun. Ee, birazcık geç kaldık. Olsun. Trafikten dolayı hocalar genellikle bir şey demiyorlar. Ee, okulda okula gitmemeniz ee, genellikle üç ders hakkınız var. üç dersten sonra dersten tamamen sizi atıyorlar ve o derse tekrardan girmeniz birazcık zorlaşıyor. Çünkü belli tarihler arasında derslere başvuru yapabiliyor, derslere ekleyebiliyorsunuz, başvuru yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında ders geç başlayan dersleriniz mevcut. Seçerseniz o dersleri alabilirsiniz. Seçmezseniz mecburen international öğrenci olduğunuz için on iki ünite ders almak zorundasınız. Ee, onun dışında dersten eğer üç ders gelmezseniz atılıyorsunuz. Şu an önümde çok ilginç bir trafik olduğu için ona bakıyorum. Ulaşıma geleyim. Ulaşımı nasıl sağlayabilirsiniz? Ulaşım gerçekten şunu söyleyebilirim. Yani burayı İstanbul'la kıyaslayamazsınız. Ya burayı şu an benim bulunmuş olduğum bölgeyi İzmir'le kıyaslayabilirsiniz ama İzmir'le kıyasladığım halde bile İzmir buradan çok çok daha üstün. Yani şöyle söyleyeyim. E, ulaşım bakımından. Ulaşımda minibüsler var vesaire. Bizde her şey var. Bizde metromuz gelişmiş vesaire. Fakat burada trenle bir dahi gitmek isteseniz gidemezsiniz. Otobüsler saat başı geçiyorlar. Hepsinin belli saati var ve saatle geçiyorlar. Ee, Onun dışında arabanız mecburen olmak zorunda. Arabanız yoksa ama uzak bir yere gitmek istiyorsanız ya kendinize bir arkadaş bulacaksınız. Benzin parasını vermeniz karşılığında sizi genellikle götürürler, İşleri yoksa eğer. Ee, veyahut Uber alabilirsiniz. Çağırıyorsunuz, gelip sizi kapınızdan alıyor, gideceğiniz yere kadar bırakıyor. Veya Lyft diye bir program daha var. Lyft çağırabilirsiniz. Bunlar opsiyonlarınız ama eğer ki burada uzun süre kalacaksanız ben arabanızı, araba almanızı veya kiralamanızı tavsiye ederim. Çünkü gezilip görülecek gerçekten çok yer var. Ee, muhtemelen yarın zaten bir tanesine gideceğim. Bir misafirimiz var. Kendisini bir gezdirme operasyonu var. Ee, ben gitmesi gerektiği yeri söyledim ve ben şu an çıktım. Ee, okuluma da çok az bir şey kaldı. Bilmiyorum sesi duyuyor musunuz ama birazcık arabam sesli olduğu için kusura bakmayın. Ee, motorlu var, motorlu arkadaşa yol verelim. Aa, ilerliyoruz. Ve evet, şimdi çok sevdiğim özelliklerden bir tanesini hemen kameramı çevirmek istiyorum şu şekilde. Evet. Çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi, kırmızı ışık yandığı zaman veya yeşil ışık yandığı zaman kırmızıda sağa dönebiliyorsunuz eğer müsaitse sağ şeride. Fakat diyelim ki size yeşil yanıyor ve önünüz tıkalı. Biz nasıl Türkiye'de önümüz tıkalı olduğu halde yandan gelecek arabaları düşünmeden yolumuzu tıkıyoruz. O insanların da yolunu tıkıyoruz. Kendi yolumuzu da tıkıyoruz. Ondan sonra trafik allak bullak bir hale geliyor. Fakat burada yeşil ışık yanıyorsa ve önünüz tıkalıysa ilerlemiyorsunuz. Ve bir Allah'ın kulu korna çalmıyor arkadaşlar. Çünkü oradaki amaç trafiği büyütmemek ve yandan katılacak olan insanların geçişini kolaylaştırmak. Şimdi şaşıracağınız olaylardan bir tanesi seksen yaşlı insan, seksen yaşındaki insanların bile araba kullanıyor olması ki bence çok yanlış. Çünkü seksen yaşında, yetmiş yaşında bir insanın tamamen refleksi kayboluyor artık. O yüzden kazalar çok fazla oluyor ve o yüzden de buna bağlı olarak eee, kaskoların fiyatları gerçekten çok yüksek ve yolların ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten yollar çok kötü arkadaşlar.
Yani ben bunu Türkiye'deki arkadaşlarıma söylediğim zaman hepsi birden, hepsi bir ağızla ya hadi canım olur mu öyle şey, orası Amerika, yolların çok güzel olması lazım ama gerçekten çok kötü yollar. Ee, yani ben her gün arabama acıyorum ki ben arabasını çok seven bir insanım. Beni tanıyanlar bilir. Ee, Amerika'da bir şaşıracağınız olay da şey olabilir. Şimdi bakın ben kırmızıda mesela döneceğim. Sinyalimi yaktım. Ee, öteki arkadaşların geçmesini bekliyorum. Aşağıdan gelen ve rahatlıkla boş olduğu halde dönebiliyorum. Ee, bir değişik olay dedim. Herkes büyük araba kullanıyor. Büyük arabayı çok seviyorlar. Büyük motorlu arabayı. Ee, ben okuluma geldim. Artık bir dakikalık bir mesafem kaldı. Büyük arabalı olaya geleyim hemen. Ondan sonra kapatacağım. Ee, benim çok arkadaşım var. V altı, V sekiz arabalara biniyorlar. Ondan sonra her gün Los Angeles'a işe gidip geliyorlar. Aşağı yukarı bir saatlik mesafe. Ondan sonra diyorlar ki bu araba çok yakıyor. Ben de diyorum ki V altı, V sekize binersen her gün bir saatlik yol gidip gidip, gidip gelirsen tabii ki çok yakar. Ee, bakıyorlar, boş boş bakıyorlar, anlamıyorlar. İşte bu da bizim pratik zekamıza giriyor. Ee, ben geldim. Burası benim okulum. Okulun olduğu yer birazcık eski kasabaları andırıyor. Ee, şimdi geldim. Ben olu-, ben okula geldiğim zaman ben olabildiğince insanlardan uzak park ediyorum. Ki bir tanesi zaten benim yerime şu an park etmiş vaziyette. Ben olabildiğince duvara yakın falan park etmeye çalışıyorum. Çünkü genellikle arabaya çarpıyorlar. Ve kaçıyorlar. Hani çarpıp kaçıyorlar. Hani çarpıp dursalar hiç problemim yok. Ben şimdi şurada bir tane boşluğa park edeceğim. Aa, ben gidiyorum en uzağa park ediyorum. Kafam rahat oluyor. Aslında buraya park edeyim çünkü burası zaten duvar dibi. Duvara sıfır park ettiğim zaman problem yaşamam. Ee, arkadaşlar bu videoda benimle beraber olduğunuz için ben çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle diyorum ve arabamı şu an park ediyorum. Ve araba park etme işlemim tamamdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.